Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve milli mücadeleye karşı çıkan ayaklanmalar. Evet, bu ayaklanmalar İstanbul Hükümeti, İtilaf Devletleri, azınlıklar ve Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından çıkarılmıştır. Peki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaların nedenlerini şöyle bir görelim. Bunlardan ilki İstanbul hükümetinin ülke içerisindeki otoritesini korumak istemesi. Ayrıca İtilaf devletlerinin işgalleri kolaylaştırmak istemeleri, ülke içinde yaşayan azınlıkların, Ermeni ve Rum gibi azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemeleri, bazı Kuvayi Milliye liderlerinin düzenli ordunun emrine girmek istememeleri, milli varlığa düşman cemiyetlerin olumsuz faaliyetleri ve çıkarları zedelenenlerin çalışmaları etkili olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından önce başlayan bu isyanlar TBMM'nin açılmasından sonra da devam etmiştir. Şimdi bu isyanları şöyle bir görelim. Evet, bunlardan ilki İstanbul hükümetinin çıkarttığı ayaklanmalar olup bunların içerisinde işte bakın İzmit çevresinde bulunan Kuvayi İnzibatiye ayaklanması ve yine bugünkü Balıkesir çevresinde bulunan Anzavur isyanları yer almıştır. Öte yandan İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin birlikte çıkarttığı ayaklanmalara bakacak olursak bu ayaklanmaların ülkenin geneline yayıldığını görmekteyiz. Nitekim Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmaları, Bozkır isyanı, Yozgat isyanı, Afyon, Koçgiri isyanı, Çapanoğlu isyanı ve Milli Aşiret isyanları. Azınlıkların çıkarttıkları isyanlar ise evet daha çok Ermeni ve Rum isyanları olmuş.
Kuvayi Milliye liderlerinin çıkarttığı ayaklanmalar içerisinde en önemli olanları Çerkez Ethem İsyanı ve Demirci Mehmet Efe İsyanı olmuştur. Peki bakalım Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ayaklanmalara karşı hangi önlemleri almıştır? Evet, bunlardan ilki, Türkiye Büyük Millet Meclisi ülke içerisindeki otoritesini sağlamak için hıyaneti vataniye, yani vatana ihanet kanununu kabul etmiştir. Ayrıca isyancıların yargılanması için ve çıkarılan Hıyaneti Vataniye kanununa işlerlik kazandırmak için İstiklal mahkemeleri kurulmuştur ve İstanbul hükümeti ile her türlü haberleşme kesilmiştir. Ayrıca İstanbul hükümetinin yayımladığı fetvaya karşı Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den milli mücadele lehine fetva alınmış, Anadolu Ajansı ve Hakimiyet-i Milliye gazeteleri ile halkın doğru bilgi alması amaçlanmıştır. Milli mücadele için kamuoyu oluşturmak amacıyla milletvekillerinden oluşan öğüt heyetleri oluşturulmuştur. Peki bu isyanların sonuçları ne olmuştur? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin para ve silah gücü boşa harcanmış, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması gecikmiş ve düşmanın Anadolu'daki ilerleyişi kolaylaşmıştır. Öte yandan boş yere kardeş kanı dökülmüştür. Peki isyanların olumlu sonuçları ne olmuştur? Düzenli ordu kurma çalışmalarına hız verilmiş, ayaklanmaların bastırılması zaman içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini arttırmıştır. İstanbul hükümetinin saygınlığı azalırken yeni çıkarılan kanunlarla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin teşkilatlanması hızlanmıştır.